ÖSYM'nin açıklamış olduğu A Y T kitapçığındaki, A Y T matematik kitapçığındaki üçüncü soruyla beraberiz. Bu soruyu yorumlayacağız. Tabii soruyu gizledim. Sadece ilk satırını bıraktım. Tüm Türkiye'ye açıklanan, mahkeme kararıyla açıklanmak zorunda kalan kitapçığın tamamen devlet imkanlarıyla hazırlanan bu soruların akademik eğitim almak isteyen gençlerin girmek zorunda olduğu bu sınavın soruları neden gizli oluyor? Neden bunlar çözülemiyor? Bunu anlamış değilim. Zaten bu kitapçık bütün Türkiye'ye yayınlanmış durumda. Herkes görüyor bunları. Biz de bunları yorumlamak istiyoruz, çözmek istiyoruz. Neyse, bir önlem olarak sadece ilk satırını gösterdim. Sorunun çoğunluğu kapalı durumda. Son derece başarısız bulduğum iki bin yirmi dört T Y T ve A Y T'deki matematik sorularının bazılarını yorumlamaya devam ediyoruz. Daha üçüncü sorudayız. Bakın, daha üçüncü sorudayız. Faktöriyelle ilgili bir soru. Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatında faktöriyelle ilgili kazanımlar belli. Kitaplarda yer alan soru tipleri belli. Hiçbiriyle alakası olmayan bir soru tipi. Faktöriyelle ilgili özellikler belli. Ne yapılacağı belli. Şimdi faktöriyel konusunu, faktöriyel kavramını bölünebilmeyle birleştirmişsiniz. yirmi beş faktöriyeli yirmi üç faktöriyel eksi a gibi bir sayıya bölüyorsunuz. Burada bir kalan verilmiş. Buradan a istenmiş. Yani böyle bir örnek, böyle bir kazanım Milli Eğitim Bakanlığı'nın ne kitabında ne müfredatında var. Böyle bir şey yok. Şimdi ÖSYM burada ne ölçmeye çalışıyor? Şimdi yirmi beş faktöriyeli yirmi üç faktöriyel eksi a'ya böldük. Şimdi bu nasıl bir bölme? Hangi kaynakta var? Hangi M E B kitabında buna benzer bir örnek var veya bir kazanım var? Bu soruda bizi en rahat çözüme götüren polinom bölmesi. Ama burada polinom yok. Yani polinom bölmesiyle bunun bir alakası yok. Yani gerçekten çok enteresan bir soru. Ölçme ve değerlendirme uzmanları ne düşünmüşler? Hiç mi bu sınavı denetlememişler? Bunu gerçekten anlamak mümkün değil. Yani zor bir soru mu? Zor bir soru değil. Ama Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Kurumu olan ÖSYM'nin yaptığı bu sınavlara uygun bir soru değil. Daha üçüncü sorudayız. Yani başlangıçta daha temel düzeyde ölçümler olmalı. Bir on tane kolay soru olmalı. Yok. Bütün sorularda böyle görülmesi gereken bir şey var. Birçoğunda deneme yanılma var. Yani çözerek yapamıyorsun, deneyeceksin, bakacaksın, deneyeceksin, bakacaksın. Aynı polinom bölmesinde olduğu gibi bunu ben neyle çarparsam yirmi beş faktöriyeli elde ederim diye düşüneceğiz. yirmi beş çarpı yirmi dört ile çarpacağız. yirmi beş faktöriyeli elde edeceğiz. Sonra a ile çarpacağız. Eksi yirmi beş yirmi dört a var. Bunun işaretini değiştirip aynı polinom bölmesinde olduğu gibi toplayacağız ki faktöriyelin polinom bölmesinde ne alakası varsa buradan bunlar gidecek. E, kalan olarak yirmi beş çarpı yirmi dört a kalacak.
Soruda verilen sayıya bir şeyin karesi var. Bunu eşitleyip buradan rahatlıkla a'yı bulacağız. Ama yani gerçekten aylarını, belki yıllarını bu sınava hazırlanmak için harcayan gençlere yapılan bir kötülük bu soru, başka bir şey değil. Yıl boyunca sürekli açıklama yapıldı. M E B'in kazanımlarına uygun sınav olacak. M E B kitaplarındakilere benzer sorular çıkacak. Örnek sınavlara benzer sorular çıkacak diye maalesef hiç ama hiç alakası olmayan sorularla karşı karşıyayız. Çok üzücü bir durum.